Merve Hanım'dan da böyle bir haber çıktığından dolayı, hoş benim ağzımdan olan bir şey değildir. Çok özür diliyorum ama yani öyle bir şey kesinlikle söylemedim, söylemem de yani.
Olanlardan habersiz olan Merve ise gerçekten yeni bir aşk yaşıyordu.
Başka biri mi?
Evet.
Tanıdık biri mi?
Tanıdık biri midir? Evet tabii.
Sorun Merve Sevi'nin beraber olduğu kişinin adının da Doğuş olmasıydı. Yani mesele sadece isim benzerliğinden ibaretti.
Evli mi peki?
Hayır. Aa, o ne demek? Aha, o ne demek?
Gönül bu biliyorsunuz.
Gizlememin... Giz... Efendim?
Gönül bu.
Gö- gönül, öyle gönül olmaz.
Olmaz mı?
Yok, ben öyle gönüllere karşıyım.
Geçmiş olsun diyoruz güzel yıldıza ve böyle bir yanlışlığın bir daha yaşanmamasını diliyoruz.
Bana laf atan biri varsa bak cevabını verebilirim rahatlıkla.
Gafil avladı bu kez kahpe felek, bir yolunu bulup oyuna getirdi.
Sevgili seyirciler.